Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün mısırlı mayalayacağım, ekmek yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane böyle mısır e, unu unu var, böyle mısır unu İmsaş'ın arkadaşlar, İmsa'dan aldım. E, şimdi şu an İnşallah kabarır. Bazen geç kabarır. Burada mayam var arkadaşlar. Mayamın üstüne böylece böylece mayayı koydum. İçine e, şeker attım. Demle ılıştırdım deyin arkadaşlar suyu. Böylece mayamı eritiyorum. Aslında maya biraz kabarması lazım ama arkadaşlar belki hamur mayası bazen el çabukluğuyla, bazen elden ele fark var. Çok az bir şey daha atsam maya kokar mı ki? Kokmaz herhalde ya. Az daha bir maya, az daha böyle koyuyorum. Bir tane diyelim arkadaşlar, hemen hemen yarısı mayanın. Bir tepsi yapacağım. Tepsimi böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi mayamı ham, hamur işi yapmayalı epey oldu ama arkadaşlar bilmiyorum. Büyük maya aldıydım. Böylece derin dondurucuya attıydım. Hemen hemen arkadaşlar hamurum ama mayanın yarısını böylece az su koydum arkadaşlar debesin. Ne? Şimdi şu an zaten elimizle biraz un koyacağım arkadaşlar. Un da koyacağım. Böylece gördüğünüz gibi böyle bir un koydum. Ha, kafama bak. E, tepsiye gittim. Unumu böylece böyle kaç gram olduğunu hemen size söyleyeceğim ama arkadaşlar gramı falan ha iki yüz elli grammış un diyor arkadaşlar, iki yüz elli gram. Burada da vardır iki yüz elli gram un. Hemen bunu böylece açıyorum.
Bilmiyorum arkadaşlar, mısır ekmeği güzel oluyor. Önceden çok yapıyordum arkadaşlar. Genellikle Trabzonlu Lazlar mısır ekmeğini çok yapar. Böylece gördüğünüz gibi bir tepsi yağ az gelir arkadaşlar. Bunu da, bu da iki yüz elli gram da bu. Hemen hemen bunu böylece aşağı biraz indireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi unu böylece, mısır unumu böylece hemen hemen kabardım. Bir tepsilik olsun, fazla da olmasın. Şimdi e, şu an tuzunu da az, tuzu az koyuyorum. Bir tepsiye gelir mi? Dur bakayım, şöyle bir yayacağım. Kabardığını ilave edelim. Burada bir kilo un var mı? Dur. Vardır gibime geldi. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir avuç dolusu böyle arkadaşlar. Çok az daha yine de şöyle çok az yine bir un katacağım. Gördüğünüz gibi tuzumu da kattım arkadaşlar. Şimdi şu an içi pişkin olsun derseniz biraz da içine böyle yağ katıyorum. Yağımı kattım arkadaşlar. Hamur mayam daha kabarmadı. Hamur mayamı koyuyorum. Tuzumu, şeker koyduk mu? Koydum. Şimdi unu cıvıkcana arkadaşlar. Cıvık yoğuracağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha arkadaşlar cıvık olsun.
Bakalım hamurum dedi mayadan arkadaşlar kaç saatte gelecek bakacağım. Tuzuna hemen şöyle tuzunu, tuzlu da olmasın, tuzsuz olursa bence daha güzel olur. Böyle cıvık gene yoğuruyorum. Hemen su elimi bandırmaya böylece arkadaşlar elimi hemen bandıracağım. Cıvıklığı biraz daha koyurum mu? Az daha bir su ilave edeyim. Biraz daha sanki. Şimdi biraz daha böyle. Böyle böyle arkadaşlar yoğuruyorum gördüğünüz gibi. Şu elim olmasın. Cıvıklığı böylece gördüğünüz gibi cıvık olacak bu, bu şekil böyle kayacak elinizden. Diyorum ya belki yarım saatte gelecek. Bazen <coughs> hamur mayası ipi oldu, dolaptaydı. Kabarmasa arkadaşlar tez belki inşallah kabaracak. Böyle şeyler olmaya başladı bile. Böyle arkadaşlar bunu ben sade unla yapıyordum. Hamuru böyle cıvık gene yoğuruyordum. Arkadaşlar zobanın fırınına veriyordum. Senin hazır ekmeğin neyin ne oluyordu? Böyle iki üç tepsi yapıyordum. Böyle güzelce hazır ekmek gibi böyle dilimliyordum.
Böylece el yardımıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi böylece yıkadım. Yıkadım dedim, elimi temizledim. Şimdi ben bunu üstünü bürleyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurum kabardı ve inmiş bile. Yarım saat de geldi. Tepsimi, tepsimi arkadaşlar böylece altını yağladım. Gördüğünüz gibi şimdi şu an tepsime böylece hamurlarımı bir tepsi, dediğim gibi bir tepsilik yoğurmuştum arkadaşlar. Fırınımı soktum ocağa. Üstünü hemen <clears throat> battaniyeyle bürledim arkadaşlar. Yarım saat dedim hamur geldi. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Hamurumu iyice ilana heşlenmesin arkadaşlar. Şöylece tutayım da hamurumu böylece. Makine çalışıyor arkadaşlar. Çamaşır makinesine çamaşırlarımı attım. Bulaşıklar makinesine bulaşıklar attım arkadaşlar. Bulaşıklarım yıkanıyor. Hepsini dedim kamera karşısında yapmayayım. Hemen bir damla şöyle susam var mıydı ki bilmiyorum. Bir bakacağım ama böylece tepsime bir susam, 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 susam. Çörek otu varmış arkadaşlar. Susam da var mıydı bilmiyorum. Susam bakayım. Çok az bir susam var. Böylece gördüğünüz gibi tepsime koydum.
Arkadaşlar susamımı da susamımı attım. Çok az da çörek otu pek böylece gördüğünüz gibi böylece koydum. Şimdi şu an bir tane üstüne yumurta koyacağım. Fırça var ama arkadaşlar zaten her şeye eli değmiyor mu? Elini böyle elimin yardımıyla gördüğünüz gibi böylece her şeye zaten el değmiyor mu? Değiyor. Böylece gördüğünüz gibi yumurtasını da sürdüm yüzüne arkadaşlar güzelce ne. Yine böyle peşlenmesin hamur. Böylece arkadaşlar fırınıma fırına şu an e, kaçta? Hmm, ellide arkadaşlar, ellide ayarda fırınımı gördüğünüz gibi fırınımı içine koyuyorum. Hemen o arada size gene şeylerimin üstünü arkadaşlar, ocaklarımın üstünü böyle çıkarttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, mısır ekmeğim böylece pişti. Çok güzel oldu. Hemen gördüğünüz gibi böyle kırtış kırtış. Hemen altında göstereceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elimde kamera olduğuna arkadaşlar şöylece hemen Kamerayı koydum. Hemen ekmeğimin altında göstereceğim size. Böylece ekmeğimin altı da gördüğünüz gibi böylece çok güzel oldu arkadaşlar. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, hem faydalı bir şey. Bugün de böyle dedim, mısır ekmeğimi yaptım. Umarım e, mısır ekmeğimi beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız Hatice'nin Dünyası'na ve şöyle biraz Hatice'nin Dünyası'na ve Tonton T V'ye uğrarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Arkadaşlar, mısır ekmeğini sizler de böylece yapmanızı gerçekten istiyorum. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar bu arada.